Türk sinemasının önemli isimlerinden Murat Soydan'ın ölümü sanat camiasını yasa boğdu. Ünlü sanatçılar Filiz Akın, Zafer Algöz, Hülya Koçyiğit gibi birçok ünlü isim üzüntülerini dile getirerek başsağlığı mesajı yayınladı. Türk sinemasının önemli isimlerinden olan Murat Soydan seksen üç yaşında hayatını kaybetti. Acı haberi veren Murat Soydan'ın kızı Mehveş Soydan, "Canım babamı kaybettik, başımız sağ olsun" ifadeleriyle duyurdu. Cenaze haberinin ardından ünlü isimlerden taziye mesajları ge- gecikmedi. Gerçek adı Rüçhan Tercan olan usta oyuncu Murat Soydan iki Ekim bin dokuz yüz kırkta Üsküdar'da doğdu. İktisadi İlimler Akademisi'nde okurken bir yandan da İstanbul Belediye Konservatuarı Türk Musikisi bölümünü bitirmişti. Usta sanatçı bin dokuz yüz altmış altı yılında Nejat Saydam'ın çektiği Kolsuz Kahraman adlı filmle başladı. Filmin kadrosu Cüneyt Arkın, Fatma Girik, Suzan Avcı da vardı. bin dokuz yüz yetmişli yılların jön oyuncularından olan Murat Soydan birçok filmde Türkan Şoray ve Hülya Koçyiğit'le de başrol oynamıştı. İşte ünlü isimlerin Murat Soydan için yaptığı paylaşımlar. Sabahat Akkiraz, siyah beyaz dünyamızdan bugüne kadar sanat ailemizin en özel sanatçılarından Murat Soydan Hakk'a yürüdü. Çocukluğumuzun ve gençliğimizin bir parçası daha kayboldu. Nur içinde uyu Murat Soydan, üzgünüm ifadelerini kullandı. Usta oyuncu Melek Baykal bir yıldız daha kaydı Murat Soydan, başımız sağ olsun ifadelerini kullandı. Usta oyuncu Filiz Akın ise Yeşilçam dönemin arkadaşlarımızdan Murat Soydan'ın vefatını öğrenmenin hüznüyleyim. Sevenlerine sabır diliyorum. Resimdeki yakışıklı Murat'ımızı maalesef yok artık ifadelerini kullandı. Usta oyuncu Zafer Algöz ise beyefendiliğin çok yakıştığı bir meslek büyüğümüz daha veda etti. Oyunculuğun daha önce İstanbul Belediye Konservatuarı Türk Musikisi bölümünden mezun oldu. Güzel sesli zarif adam, mekanın cennet olsun Murat Soydan ifadelerini kullandı. Usta oyuncu Hülya Koçyiğit ise yaptığı paylaşımda Türk sinemasından bir yıldız daha kaydı bugün. Yeşilçam'ın yıldızlarından sevgili arkadaşım Murat Soydan'ın vefat haberini üz- üzülerek öğrendim. Murat ile birlikte sayısız film yaptık. Birbirimizi her zaman kolladık, saydık, sevdik. Ailelerimizle unutulmaz anları paylaştık. Paylaştığımız tüm o özel anlar ve sinemamıza bıraktıkları için sana sonsuz teşekkürler. Benim yakın dostum, canım arkadaşım, Allah rahmet eylesin. Tüm aileye sabır diliyorum. Başımız sağ olsun ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.